Merhaba arkadaşlar, ben Onder Karakis. Yeni videoda daha karşınızdayım. Sabah video attım ama bugün çalışırken aklıma bir şey geldi. Bundan dolayı bir video daha çekmek istedim. Şimdi ee, kamera biraz kötü olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Aslında ışık da var ama bilmiyorum. Neyse. Hatta bir saniye şunu bir yakayım da ondan sonra söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biraz daha güzelleşti gibi sanki. Evet. Şimdi arkadaşlar çalışırken aklıma gelen olay şuydu. Ben aslında felsefeci değilim. Fizyoterapistim ama aynı zamanda psikoloji öğrencisiyim. Bundan dolayı aklıma bir soru takıldı. Yani teori de diye denebilir. Ondan dolayı cevabını bilmediğim için sizlere soruyorum arkadaşlar. <laughs> Bu konuda e, düşüncelerinizi, sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Çünkü kendim cevabını bilmediğim bir nokta. Ya da düşünceden neler çıkartılabilir, onun onu tam olarak saptayamadım yani. Şimdi e, zaman skalasından baş, bahsedeceğim. Geçmiş ve gelecekten bahsedeceğim. Şimdi e, bildiğiniz üzere bizim anılarımız var insan olarak. Allah da bize bunu bahşetmiş. Diğer hayvanlarda aynı şekilde anı vesaire falan yok. Sadece bizim özelliğimiz olan bir nokta. Bundan dolayı e, Rabbimize şükretmemiz gerekiyor. Şimdi biz e, çalışırken, otururken, kalkarken anında anılarımıza gidebiliyoruz. Ee, örnek veriyorum, ben on senenin öncesine gidip oradaki anımı tekrardan yaşıyorum. Oradaki kokuları alabiliyorum ve e, anında e, oradaki hissiyatı tekrardan yaşayabiliyorum. Oradaki duyguları, eğer bir korku duygusu varsa oradaki kokuyu, oradaki güneşin e, tenim üzerindeki sıcaklığını hissedebiliyorum. Yani, yani sanki şu anda gibiyim. Yani şu anda ne hissediyorsam e, o anda da onu hissedebiliyorum. O zaman e, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ve o anıya gittiğim zaman e, şu an e, şu anda da biliyorum aslında. Yani şu anda olduğumu da biliyorum ama e, o anıda mıyım yoksa şu anda mıyım? E, olayını tespit edemiyorum. Yani ikisini de biliyorum aslında. E, ama şeyi tespit edemiyorum. Yani nerede olduğumu. Yani o an o anıdayken şu anda da aynı zamanda olduğumu biliyorum. Aklım yerinde, uykuda falan değilim ama e, nerede olduğumu mesela tam olarak saptayamıyorum. O zaman şunu diyebiliyor muyum? Yani o an, o anıdayken şu anı da biliyorsam eğer, iki tarafı da görebiliyorsam o zaman şu an şeydeyim ben. Zaman skalasının dışının dışarısındayım. Yani on seneki o anla, on sene önceki o anla şu anı aynı anda görebiliyorsam ve benim için eşitse, yani iki sene de gidip gelebilirim çünkü şu an e, şu anı da yaşayabilirim, o ana da gidebilirim ve ikisi arasında da durabilirim. Eşit benim için. Eşit de diyebiliyorum o zaman. O zaman ben neredeyim? Birinci sorum bu. Ee, yani şu şunu da çıkarabiliyorum. O anla bu an, yani o anla şu an diyeyim daha doğrusu eşit birbirine. Çünkü ikisini de aynı şekilde uzaklıkta yaşayabiliyorum. İkisini de kıyas edebiliyorum. Eşit yani bana göre. O zaman arkadaşlar siz de bunu düşünebilirsiniz. Bir anı bulup anınıza gidip o anı yaşayıp ve şu anda şu anı da biliyorsunuz. İkisi arasında gelip gidip o şekilde zaman skalası dışına çıkabiliyorsunuz. Yani bunu yaşarken ikisi arasında ne o, o andayken ne şu andayken, yani ikisi arasında bir yerdeyken o zaman zaman skalasının dışındasınız. Bir diğer sorum ise şu. Eğer e, şu anım, şu an, şu anki yaşadığım an ve sizlerin de beni izlerken yaşadığınız an bir on sene sonrası için o an olacak. Yani şu an bir on sene sonrası için e, şu an o an olacak. O zaman bir on sene sonra ya gel gittiğim zaman o anı şu an olarak yaşayabileceğim yani. Yani o anı yaşayabileceğim. on sene sonra bu anı yaşayabileceğim tekrar. O zaman yine aynı şekilde olmuyor mu? Yani hani demin dedim ya, geçmişe gittik mesela on sene öncesine ve şimdi arasına geldik gittik. O zaman şu, şu anla da o gelecek zaman eşit. Bilmiyorum yani, bana açık değil. O level bana açık değil ama on sene sonraki durumum şu anımla eşit. Çünkü on sene sonra şu anım o an olacak ve o on sene sonrası da şu an olacak. Şu an on sene sonrasında şu anındayken bu anım o an oluyor. Demin ki yaptığımız hesaba göre. O zaman O anım, geçmişteki o anım şu anımla eşitse on sene sonraki e, anım, on sene sonraki şu anımda şimdiki bu o anımla eşit oluyor. O zaman geçmişteki eşitti, eşitliğim de gelecek, gelecek, gelecekteki eşitlikle aynı. O zaman geçmiş ve geleceğim aynı oluyor. Bunu çıkartıyorum. Yani geçmişim ve geleceğimle aynı, eşit. Ben böyle düşünüyorum ve e, geçmiş ve gelecek e, eşitse ne olabilir yani? Ne çıkarılabilir buradan? Sizin farklı bir bakış açınız var mı bu noktada? Ve e, belki benim göremediğim ve sizlerin gördüğü bir nokta vardır. Saçma bir düşünce de diyebilirsiniz. Ona, ona da katılıyorum, katılıyorum yani şekilde. Sadece bilgi amaçlı bir beyin fırtınası, fırtınası yapmak için e, düşündüğüm bir olay arkadaşlar. E, düşünüp yorum düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Bekliyorum.